Motor yağ temizleme ilacı. Şu an şanzımanın etrafı komple yağ. Turbodan yağ vermiş. Karbüratörden yağ vermiş. Komple yıkamaya çalışıyorum. Bakalım sonuç ne gösterecek. Yaşar Bey, ilacı sıkıyorum. Temizleyecek mi bakıyorum. Şu an yere, yere dökülen pisliğe bak. Sanırım temizliğe temizliğe indiriyor aşağıya bütün yağları. Motorun arkasından, silindir kapağının arkasından yağ vermiş aşağı doğru. Şu an dökülen yağlar bunlar.